Okul malzemelerim mesela her ay hani daha çok masraf çıkıyor. 11. sınıf olduğum için daha çok masraf çıkıyor. Tabii bu malzemelerin parası da çok ama hani biliyorum babam hani tabii hepsini zar zor ödemeye çalışıyor. Bazen ben babamı zora sokmamak için eski hani boyalarımı, fırçalarımı falan kullanıyorum. Ama onun dışında hani nasıl desem babam her zaman biliyorum ki ben ve büyük kardeşim için daha çok hani çaba gösteriyor.
Nasıl olur?
Tabii ki de babam her zaman benim en büyük destekçim ve kahramancım olarak kalacak. Neden? Çünkü sabah erkenden hani kalkıyor sırf hani çocuklarını okutmak için sabah erkenden kalkıyor. Mesela işine gidiyor. Bu haliyle hasta olduğu halde yani çöplere sırf bir ekmek parası için çıkarmak için kollarını falan her şeyini çöpe sokuyor.
Yani bu zorluklara getirip bizi okutuyor. Yani babamla gurur duyuyorum. Birçok babanın yapamadığını yapıyor. Yani babamla gurur duyuyorum.
Namaza kalkıyorum. Namazımı kıldığım zaman oturuyorum, biraz Kur'an okuyorum. Çayımı bırakıyorum çocukları kaldırmak için. Saat 6'ya 10 kala falan ben çocuklarımı kaldırıyorum. Çünkü onlar üstümüzün giyene kadar, şeyden kadar gidip ekmek alıyorum. Onları işte kahvaltılarını hazırlıyorum. Kahvaltını ettiğim zaman çocuklarla birlikte kahvaltı ediyoruz. Çocukları işte okula gönderiyorum. İşte ben kızı motoruna güzel sanatlar lisesine götürüyorum abim sabahları. Kalıyoruz abi. Niye? Ekmek meselesi olduğu için her yere de gidiyoruz abi. Abi zor. Ekmek öyle kolay değil abi. Ekmek kazanmak öyle kolay değil abi. Çünkü ben mecburdur abi. Benim 5 tane öğrencim var abi. İşte ben mesela şey ettiği zaman abi çöplere giriyorum. O poşetleri, o şeyleri mesela affedersen pisliğin içine de giriyoruz. Ama ne yapmamız lazım? Ekmeğimiz için abi giriyoruz. Çünkü niye? Ekmeğimiz ancak oradan geliyor abi. Zaten o çöplere girmesek, o pisliğin içine girmezsek ekmeği nerede kazanabiliriz abi? Ekmek yani kazanmak bile zordur abi. Gidip kime şey yapabiliriz ki abi? Mecbur da ekmeğimiz oradan geldiğimiz için kimseye muhtaç olmak, mesela çoluk çocuğun da kimseye muhtaç olmasın diyorum abi. Haram yemedik de yemeyiz. Elhamdülillah çok şükür. Çöpte ekmeğimizi kazanıyoruz abi. Ben hep çöplerden Kazandığım paralarla işte ben çocuklarımı okutuyorum abi. Kazansınlar abi, üniversiteyi bir kazansınlar. Onlar da bir iş sahibi olsunlar. Onun şimdi bu şeye de artık onlar bana baksınlar diyorum abi artık. Kışın mesela daha zor oluyor. Niye? Çünkü çöplere girdiği zaman donuyor. Bir ufak su değdiğin zaman zaten donuyor. O çöplerle uğraşana kadar, açana kadar parmaklarımız donuyor. İşte o kışında o çöplere girmek de öyle kolay değil abi. Çünkü tabii kolların hepsi millet affedersin pisliklerini atıyor çöplerin içinde. Tabii kollarımız değiyor, her şeyimiz değiyor yalnız. Mecbur da ne yapmamız lazım? Yine bu işi yapmamız lazım. Çünkü en zor gün de kıştır abi. Kışın geç saatine kadar zaten çöplerin içindeyiz abi. Mecbur ne yapalım? Bir ekmek kazanmak için, o çöplere geri dönüşümü için birkaç parça toplamamız lazım diyoruz abi. Ben bu motorla ekmeğimi kazanıyorum abi. 5 tane öğrenci Allah'a bakıyor, bu tezgaha bakıyor abi. Ekmeğimi bundan kazanıyorum işte abi. Bazı insanlar beni gördüğün zaman abi işte diyor ki abi sen niye bu işi yapıyorsun? Diyorum ki abi benim geleceğim budur abi. Başka iş yapamıyorum. Adam diyor ki ya işte gülüyorlar bana. Gülüyorlar. Adamlar bazı zamanlar şeytan zaman beni yolda gördüğün zaman da ellerim pisliğin içinde de gördüğün zaman gülüyorlar bana. Niye? Diyorum abi benim ekmeğim bu da geliyor. Ben ne yapabilirim diyorum. Bazı zaman benimle dalga geçiyorlar, şey yapıyorlar. Ama elhamdülillah çok şükür ben yine kimseyi yani bu şeyden yani gururuna da kırmak istemiyorum. Benim ekmeğim burada geldiği için ben bunun içinde de yaşamışım, bunun içinde de devam edeceğim abi.